Durumu ciddi.
Köpeğin iyileşmesi için elimden ne geliyorsa...
Köpek. Miço'ya köpek diyemezsin, izin vermem. O benim tek dostum. O benim her şeyim. Annem, babam, kardeşim, arkadaşım, sırdaşım, dostum, her şeyim. Elinden gelen bir şey varsa kendine yap. Bizim kimseye ihtiyacımız yok.
Bennu. Ah. Sana bir şey ettiler mi kızım?
Gittiğim gibi geldim anne. Hiçbir şey değişmedi.
Ah.
Bacım, iki laf edelim diye geldim. Abini gördün. Sözün eridir. Kızı verdik babasına. İkimiz de verdiğimiz sözde durduk. Sen sağ, ben selamet. Gözlerin kinli, gözlerin namlu. Ama geçecek, her şey düzelecek. Hiç merak etme. Arkanda kapı gibi abin var. Azizoğulları seni hak edecek aile değil. Sen şahvarsın. Hem de <clears throat> şahvarların hasısın. Yüz akısın bacım. Aslan bacım benim. Gel ben seni bir öpeyim, gel. Gel kız.
Sen Nizar amcayı değil, beni cezalandırdın Resul abi. Seni affetmeyeceğim. Seni hiç affetmeyeceğim.
Durumu ciddi. Miço bu gece burada gözetimimiz altında kalacak. Yarın görebilirsiniz.
Ben beklerim başında. Ben gözetirim dostumu. Uyanınca yabancılamasın.
Siz bilirsiniz. Ama uyanmayabilir de.
Ben buradayım, gitmiyorum.
Çok üzgünüm. Birden önüme çıktı. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Size bir yardımım dokunabilir mi?